Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni içerik editörümüzle Hunger Games çekiyoruz. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Evet, başlayalım.
Arkan neredesin? Gel, nereye gittin sen?
Ben arkada değilim. Nuh kaç sana bok bul.
Gel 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 gel. Kaç kaç kaç.
Ben bir şey aldım orada.
Tamam. Gel, takip ediyor musun?
Ben seni göremedim ki. Ha, gördüm.
Abi gel.
Nuh arkanda adam var. Ama o tarafa gitmeyelim bence ya.
Tamam gördüm onu.
Gel gel, beni takip et.
La git. Git vurma.
Beni takip etsene.
Tamam.
İşte kanalda artık ben de videoya çıkacağım. Nuh alsana şunu.
Ahmet de artık
Nuh.
bizim kanalda olacak.
Evet. Sitemizi 500 kişi beğendi. Ben de benim gelmemle. 200 de oradan geldi.
Hem onun arkadaşları hem siz beğendiniz ve 501 kişi oldu.
500 501 falan daha yeni baktım. Zaten Facebook sayfamızda da yeni konu, güncel konuda da şey benim içerik editörü olduğum yazıyor yani.
Abi chest yok buralarda.
Abi ben bu map'i hiç bilmiyorum biliyor musun?
Bundan önce bir map oynadık sadece biz. O map'te çok sandık vardı.
Biz kazanmıştık hatta. Evet. Evet.
Hatta biz de kazandık, evet.
Şimdi nereye gidiyoruz böyle?
Abi sandık yok ya. Bir tane bile sandık olmaz mı? Abi şurada bir ev var.
Nerede?
Gel.
Seni görmedim ben. Dur.
Nasıl göremedim? Ay gel gel, arkanda, arkana doğru gel.
Canım benim.
Arkana doğru gel. Zıplıyorum ben, arkana doğru gel. Gel gel, arkana arkana arkana, gördüm ben seni. Arkana arkana.
Geliyorum.
Gel bak, zıplıyorum. Abi nereye gidiyorsun? Bekle orada. Dur sadece dur sadece dur. Sadece dur. Abi şimdi bekle. Gördün mü beni?
Gördüm. Arkandayım da ben yanlış şeye gidiyormuşum. Vay, o evde chest var, ben biliyorum.
Tamam bak.
Açıl.
Hadi.
Çekil. Ben alayım onu.
Aşağıda chest. Patates çıktı bir de.
Bir şey anlamadım ya.
Abi o değil, kılıç yok bize.
Yemek versene bana.
Bir tane var zaten, al bunu sana vereyim.
Yemeğim bitti benim ya. Ben çubukla harcamayayım.
Al onu sen al. Abi bunlar kırabiliyor muyuz?
Hayır, kıramaz.
Ya bu ne ya? Kırsak iyiydi. Şey yapar kılıç.
Adam var orada. Bekle.
Tamam ben dalıyorum. Dalıyorum.
Team diyelim. Team diyelim, sonra yemeğini alalım.
Tamam.
Canım teamız biz hey. Niye vurdun oğlum? Öldü lan.
Öldü.
Man.
Tek yedi lan adam.
Bir tek mantar var lan.
Yemeği vardı da yemiş onu. Kendiyle beraber mezara götürmüş yemeği.
Bir tek zaten mantar vardı içinde.
Yo, elması vardı adamın, elma.
Elma mı?
Elması.
Bana gelmedi.
Ya yedi galiba ölmeden önce.
Ha.
Gel gidelim.
Hani duruyordu ya, acaba orada olabilir. O değil, yemek acıkıyor benim adam.
Hı. Benim de.
Hem de çok acıkıyor şu an.
Ya bu bölüm kısa gelebilir. Benim tanıtımımla geçecek çünkü. Yani öylesine bir video çekiyoruz. Değil mi?
Yok yani, bunu atarız ya.
Atarız da hani ben
Abi bunlar kırılıyor mu?
kırılıyor yapraklar.
Elma çıkar içinden.
Olabilir.
Bunlardan elma çıkıyor çünkü.
Ama çıkacağını da sanmıyorum.
Abi her şeyi engellemişler ya.
Aynen, elma çıkmıyor. Şimdiye çıkardı. Neyse boş ver, gel gidelim.
Neredesin? Ha gel gel. Anam o elindeki ne?
Ya çakmak taşı var mı? Elindeki çubuk.
Ha ben de kılıç sandım.
Kılıç olsaydı o. İlk seni keserdim ben.
<laughs>
Üç şeyim kaldı, koşamıyorum.
Az kaldı, bitti bitecek.
Al. Ölüyorum ben abi.
Abi ne yapıyoruz? Suya atlayalım, boğulalım mı?
Yok yok, boş ver. Aha şey.
Hani çekil. <laughs> Daha o benim. O benim. Allah hepsini aldı.
Her şeyi ben aldım işte. Şunu giyeyim, aha yemek.
Abi chest çok az çıkıyor ya. Neredesin? Gel.
Oh, yemek yedim.
Yemin et. Lan.
Busluyor mu lan sen işte?
Kim vuruyor?
Ben busluyorum hayvana bak, ne biçim.
Ne yapıyorsun?
Busladım lan ben, busu da mı bilmiyorum ya. Şöyle ben yavaş yavaş gideyim böyle.
Adam var, adam var, adama dalıyorum ben. Dal dal dal, gel buraya gel, kaçma.
Ya.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Aha. Gel lan.
Abi adam <laughs> hayvan gibi gidiyorsun. Adam tabii kaçacak.
<laughs>
Kılıcı olsaydı ama tam
O benim. Lan gel lan.
Ben seni tutayım mı?
Gel koçum, tamam olacağız gel.
Diyorum seni.
Hani hem de öldürme tamam.
Busluyorum seni.
Allah Allah. Buslayabilirsin de. Ay, iki tane.
Beni busla istersen.
Neredesin? Buz. Buz.
Veya da arkamda kalın. Abi bu adam kaç kaç olmuyor ki.
Ben geride kaldım. Koşamıyorum artık.
Aa, eve girecek. Gel gel gel.
Koşamıyorum artık.
Ağzına ettiğim. Ulan kaç.
Nereye çıktı lan o? Koşamıyorum abi.
Abi kaçtı o, boş ver ya.
Abi koşamıyorum.
Yemek var mı?
Bitti, yemek bitti. Bak bakıyor. Tamam tamam.
Team la team.
Abi ne yapıyorsun şimdi?
Ya on kömür.
Burası başka yer mi? Chest'e bakalım biz tekrar.
Ay oğlum biz gelmiştik ya buraya.
İçinde elmas kılıç çıktı. Şaka şaka şaka.
Oha.
Şaka şaka. <laughs>
Hadi şaka, elmas kılıcı chest'ten bundan bence olamaz.
Abi öldüm, öleceğim şimdi.
Abi sen hiç böyle hayatında böyle ağaç gördün mü?
Ona <laughs>
Abi bizim o adamı öldürmemiz lazım.
Abi koşamıyorum. Koşma ya, kaçma.
<laughs> Daha demin de ben koşamıyorum.
Adam orada.
Lan takım, takım, team, team.
<laughs> Anlamıyor.
Hey. <laughs>
Abi koşamıyorum.
Ben bu da koşamıyor ha. Ben gideyim şunu yakalayayım mı?
Koş yakala. Öldür gebert.
Neyle öldüreyim? Yumrukla mı döveyim ben bunu? Aha aha hayatımın hatasını yaptım.
Lan. Lan.
Mağaraya girdi, gel gel gel.
Neredesin?
Kılıç burada, has siktir. Gel gel mağaraya gel mağaraya.
Neredesiniz? Gördüm gördüm, geliyorum geliyorum, dalıyorum.
Öldürdüm.
Allah'a mı? Ne çıktı?
Allah.
Ne çıktı?
Gel gel.
Oo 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 mara.
Hadi yemek atayım sana.
At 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 patates.
Adamı çubukla dövdüm lan. Neyse.
Bir tane bile cana vermedi. Vallahi vermedi.
Gel devam edelim. Kaç kişi var?
Abi öleceğim ya.
Abi ben dedim ama team diye. Team dedim inanmadım. Bak ne oldu şimdi. <laughs>
Ne yapıyoruz? Elinde kılıç var mı?
Ha çok kılıç var bende. Aha. Bak bak kılıç.
<laughs>
Allah Allah ya. Ben çubukla öldüm. O da çubuk çıktı. O da benden çubukla vurdu da ben dövdüm onu. Abi yukarıda
Hiç mi elmas çıkmaz ya?
elma çıkmıyor.
Elma çıksa? Vallahi bak hiç çıkmıyor arkadaş.
Ya bunu plugin'den ayarlamışlar galiba.
Her serverdan çıkar, buradan çıkmaz.
Faction'larda çıkıyor genellikle.
Neyse gel.
Nereye geleyim ya? Ha.
Gördün mü?
Şurada bir tane elma olsa ne güzel olur ya.
Abi sandık yok ya bu şeyde, map'te sandık yok.
Ağaç dikeyim mi lan, belki elma çıkar.
Bir daha birinci odaya girmeyeceğim.
Ağaç bile dikilmiyor biliyor musun?
Gerçek mi?
Vallahi. Ulan doğaya tarım yapıyoruz. Tarım yapıyoruz.
Neyse gel şuradan manzaraya bak.
Ölmeden önce
Abi şuraya bak.
bir dakika belki oraya da gitmeyelim.
Abi.
Ölmeden önce F5'e bas böyle. İkimizi görüntüle.
List. Kaç daha 7 kişi.
Ölmeden önce yapacağımız 100 şeyden biri 101'de okey atmak.
<laughs> Hadi gel oraya gidiyoruz.
Burada manastır var, ben biliyorum orayı. Burada chest olacaktı.
Hayır. Canım az.
Ben atlıyorum her yerden biliyorum.
Lan dur atlama. Bekle oğlum, beni bekle.
Adam var.
Hani.
Ah siktir.
Bak kaç.
Geliyor mu?
Yok. Bizi gel gel yardım et, yardım et.
Hatta
Yardım et. Gelsene. Lan gelsene.
diyorum ben şu an.
Lan. Geliyor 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 vallahi geliyor.
Manastıra kaçıyor.
Geliyor gel. Öldüm. Ölüyorum ölüyorum. Abi yardım et.
Adam ben şu an manastıra gidip chest alacağım.
Aa, denize dalıyorum, denize dalıyorum, denize. Hop.
Ben de denizdeyim şu an. Nuh bana gel.
Lan bir git başımdan.
Nuh arkana bak.
<laughs> Yardım et, gel de yardım et. Vallahi öleceğim.
Sen onu çıkartma, ben buradan chest bulup kılıç bulursam öldüreyim onu ben.
Tamam ben böyle 90 derece döneceğim.
Adamı sen oyala biraz, ben şuradan chest alayım.
Tamam.
Abi chest'te bir kılıç bulabilirim sen.
Aa adam döndü döndü döndü, gelmiyor.
Bırak kılıç bulamadım.
Kurtuldum. Kurtuldum vallahi kurtuldum.
Ya ne kadar proyuz ya.
Abi beklesene ya.
Abi şurada chest var, ben onu da alayım da.
Aa chest. Abi o chestlerde elma bul. Bir şey bul. Yemek abi. Öldüm öleceğim abi. Vallahi öldüm öleceğim.
Ne yapayım oğlum ya?
Neredesin lan?
Ben kuleye tırmanıyorum şu an.
Hani?
Kule var yani. Uzun büyük böyle.
He.
Ona tırman. Ay ay.
Abi burada büyük bir yer vardı sanki, ben öyle mi gördüm?
Abi benim 2-3 kat canım kaldı.
Sen neredesin abi ya?
Ben kuleye tırmanıyorum.
Hani bak göremiyorum.
Parkur yapıyorum şu an kuleye.
Ha dur, ha dur.
Ve hiç yemeğim yok.
Benim de canım yok.
Ama yemeğim var. Aha şey.
Yemeğim de yok.
Kılıç. Diamond. <coughs> Evet.
Yemeğim olmadı, olmuyor ya. O, zıplayamıyorum.
Ben bu yemek.
Aha.
Yemek buldum ben.
Abi çabuk getir. Aşağıdayım.
Aşağı git aşağı.
Aşağı.
Al yemek.
Ver. Oo balık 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 balık.
Crafting table var mı?
Gelsin balıklar. Craft table. Table yok table. Aa, canımı hiç yükseltmedi. <laughs> Çıkamıyorum.
Atladım ben.
Abi bu ne ana?
Elveda seni ölümünden ya başkası bırakayım.
Abi çıkamıyorum. Canım yok ya.
Ay ben senin. Benim çıktığım yerden çıksaydın ya.
Ha ben yukarıdan atlayacağım.
Abi atla, ben seni tutayım.
Aa çıktım. <laughs> Atla. Abi.
Bak şuraya gidelim. Nereydi ya?
Bundan önceki bölüm çok iyiydi ama bu hiç iyi geçmedi.
Evet. Acaba chest'ten yükleniyor mu?
Olamaz, gece oldu. Nereye yatacağız şimdi biz? Sabah döndü.
Abi ya 2-3 kat canım var biliyor musun?
Aynen.
Yemeğim de bitti.
Abi şimdi biz ne yapıyoruz?
Aa, çubuk atayım sana, belki kendini korursun çubukla.
Çubuk at. Hadi şöyle bakalım manzaraya.
Ya bak ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bekle şöyle bir baksana manzaraya.
Şuraya bir okey tahtası açalım ya.
Şu şekil manzaraya baksana şöyle. Şuraya.
Anda bir indirim ben.
Aynen. Ananı.
<laughs> Kaç.
Ay manzara.
Aldı geliyor <laughs> geliyor. Yallah geliyor. Abi geliyor.
Abi bir manzaraya romantik bir an yaşıyoruz. Sıçtığımız romantizmin içine gel. Gel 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 buradayım.
Geliyorum.
Ha şimdi romantizm yapalım gel. Heh. Dur şurada bakalım şu köşede. Burada dur.
Durdum.
Dur. Şöyle suya doğru bakalım.
Bakıyorum. Allah.
Ah istediğimi yapamadım. <laughs> Ya bir daha bak. Ya bir şey yapacaktım bekle. Bak şöyle.
Lan abi vurma.
Oh.
Allah aşkına vurma. Allah aşkına.
Hadi bay bay.
Abi gelsene.
Ben gidiyorum. <laughs>
Git lan git. Ben suya doğru gidiyorum. Öbür heykellere gideceğim artık. Gidiyorum abi ben.
Nereye gidiyorum?
Bak. <laughs> Bak görürsün.
Göremedim seni ben.
Abi şey, gel aynı yere gel görürsün diyorum.
Abi düşündüğüm şey yapmıyorum inşallah.
Yok abi şu an gidiyorum ben.
Nereye gidiyorum ben? Suyun altından mı gidiyorum? Ne yapıyorum?
Bak bak. İleriye bak, ileriye ileriye.
Suya mı bakayım?
<laughs> Suya bak.
<laughs> Vay basmış gitmiş. Orada bir şey yok, boşuna gitme. Beklesene beni. Kıyıda bekle beni, ben de geleyim.
Tamam. Şuradayım hadi. Oturuyorum ben buraya.
Dolanmayalım.
Bakayım burada bir şeyler var mı?
Beni de bekle.
Bekliyorum abi. Aa, abi ev buldum. Vallahi ev buldum gel. Ama ta öbür suda, öbür suda.
Bakayım mı?
Suya gel. Gel abi vurmadan gel lütfen. Bu bölümü yenmemiz gerek ikimiz. Gel.
Ah geride hiçbir şey yok bende şu an.
Yeneriz abi ya. Gel. Evde belki bir şey çıkacak.
Bir dursana.
Durdum.
Arkama bir geç benim.
Sakın vurma abi çünkü canım.
Arkama geç.
Geçtim.
Busla beni.
Ne?
Busla.
Vurayım yani.
Aynen. Yavaş vur.
Abi biraz yavaşla.
Elinle vur, elinle.
Biraz yavaşla.
Boş ver yavaş.
Yavaşla da vuramıyorum.
Neyse ben gidiyorum böyle ya. Tamam boş ver.
Dur abi bekle bir dakika.
Oğlum iki kat canım var. Vurma lan ölüyorum.
Tamam vurmuyorum zaten. Ama daha yeni vur demiyordum muydu?
İnşallah chest yoksa crafting vardır.
Ne yapacaksın crafting'de?
Crafting table'la ekmek yapacağım ya.
Ekmek yap.
Girdin eve. Chest.
Giremedim.
Abi şuradan giremedin mi? Aa gir, ben de giremiyorum.
Az.
Ne var ne var ne var?
Gelsene üst kata.
Geliyorum. Oğlum bir evde chest yok ya.
Uzakta bir şey var mı?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ya bu map'te bir sorun var çıktı.
Aa.
Hayır öleceğim.
Alt var. Aa chest. Double chest buldum lan. Ama içinde bir şey yok.
Hayır bu nasıl bir şey?
Sen kaç canın kaldı?
Bir.
Benim 1,5.
Abi ben şuraya doğru.
En iyisi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Boğularak ölelim.
Hayır hayır boğulmayalım. Zaten bir canım var, bir de onun boğulacağım. Gel.
Gel seni öldüreyim bari.
Hayır öldürme. Adam var adam. <laughs> Öldü.
Öldürdün mü lan beni?
Öldün öldün. <laughs> Bir öldürmedi.
Beni öldürdün mü sen?
Adam öldürdü.
Hadi lan.
Yemin ediyorum.
Ben şu an bakta kaldım.
Şey öldürdü, zombi öldürdü, zombi. Allah geliyor, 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 geliyor. Hayır gelme. Geliyor abi, geliyor.
Server HG. Ben bakta kaldım ha geldim. Login yapalım hemen.
Abi geliyor.
Artık bitirelim mi videoyu ya?
Zombi geliyor, zombi. Üstünde de şey set var.
Videoyu bitirelim mi?
Hayır bitirme, bekle.
Ben bitireceğim, ben değil.
Ha doğru, ben bitiriyorum.
Hadi canım. Ay bitirelim artık ya.
Bekle ya.
Ya bitirelim ya.
Abi senden Ender Pearl çıktı.
Çıktı tabi, her şey var burada.
Yemek yok bir tek ya.
Yemeği yedim ben ölürken.
Abi nereye atacağım ben bu Ender Pearl'ı?
Abi hadi videoyu bitirelim.
Hayır bekle.
Uzamasın, ben yokum.
Şöyle vuruyorum Ender Pearl'ı.
Lan aşağı düştüm.
Lan! Lan nereye geldim?
Abi öldün mü?
Bug oldu abi. Çok.
Bende de yerin dibindesin değil mi şu an?
Yerin dibindeyim evet.
Bende de oldu ölünce. Neyse artık bitirelim ya. Server HG yaz. Server HG.
Server.
HG.
HG.
Tamam mı?
Tamamdır.
Evet hadi. Bitirelim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayınız. İyi günler. Bitmiyor, bekle. İyi günler. Tamamdır.